Şimdi yeni bir proje başlatıyoruz. Bu projemiz masaüstü programıdır. Client diye tabir ettiğimiz yazılım. Delphi'den New Application. Boş haliyle kaydediyoruz. Masa üstüne server programımızı bitirmiştik daha önceden. Şimdi desktop programı yazacağız arkadaşlar. Önce buraya bir klasör açıyorum. Masaüstü programı. Yani Windows otuz iki bitlik bir program yazacağız. Projemizi kaydediyoruz. İsmine de Desktop diyorum. Bu projeyi kaydettikten sonra boş haliyle çalıştırıyoruz. Demek ki yolumuz, klasörün kaydettiğimiz yerler doğru. Ancak bu aşamada bilgisayarımızdaki daha önceden yazmış olduğumuz server programını çalıştırıyor olmamız lazım. Yani iki nokta üç megabaytlık bir dosya çalıştırılacak ve veri tabanı güncellenmeye başlamış oluyor olması lazım. Eğer bunu yapamazsak bundan sonraki yapacağımız uzaktan yönetim programları, web sitesi ya da mobil uygulamalarımız da çalışmayacak. Bunu ne yapıyoruz? Aşağıya indirip unutuyoruz. Uyutuyoruz ve unutuyoruz. Şimdi yeni yazılımımıza geçiyoruz. Bu yazılımda bize ne lazım olacak? Unidoc lazım olacak. Bütün table'lar, şunlar bunlar nerede vardı? Bakın işte püf noktası burası. Open diyorsunuz. Bir üst klasörden server'a gidiyoruz. Unit bir pass'ı çift tıklayarak açıyoruz. Ve şuradaki kodları kopya diyerek ve buradan da sağ tuşu tıklayarak Close Page diyoruz. Ve kendi boş projemizin içerisine getirip kontrol V ile yapıştırıyoruz. Eğer öteki grid gelmemişse, kopyalayamamışsak gidelim şu iki grid'i de kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Sonra bu açtığınız grid'i şey, table, unit dosyasını kapatın. Unutmayın. Açık kalmasın. Bu sefer server programının kodlarını bozarsınız. Çift tıklayarak içine girelim. Bunun properties'inden kırk diye ayarlaydı. Burası da zaten ayarlanmıştı. Tamam. Bakın true query'lerimiz, her şey sağlam. Sadece filter'ı yok ediyoruz artık. Burada filtre istemiyorum.
Bağlı, bağlı, data source bağlı. Query iki bu da bağlı. Aktif doğru, aktif doğru. Kaydediyoruz, çalıştırıyoruz. Bakın neredeyse desktop programının yarısı bitti. Çünkü server'la bu kısımları aynı. Sadece komportları istemiyorum. Data paketleri yok. Niye? Zaten server o işle uğraşıyor. Kaldı ki bu program uzaktaki bir program olacağı için bu program server'ın yanında değil. Uzakta. Eğer internet üzerinden erişecekseniz o zaman şu localhost kısmına I P yazacaksınız. Server'daki I P neyse. O zaman internet üzerinden bir desktop programıyla erişebilirsiniz. Buraya bir tane label çekelim. Hatta yine serverdaki label'ı alalım. Kopyala. Bunu ben tekrar kapatıyorum ve yapıştırıyorum. Bunun adına da desktop client yazalım. Heh, bu proje bununla alakalı. Öteki neydi? Server. Bu client. Çalıştıralım. Çalıştır. Şimdi A I D I komutu nasıl çalıştıracağız? Dijital output'ları nasıl çalıştıracağız? P W M'i nasıl çalıştıracağız? Bununla alakalı bilgileri nasıl yapacağız? Oraya gelelim. <clears throat> Arkadaşlar, bunun için I O Comp Pro, evet, bu olur mu? Bu sefer de şeyden de alalım, standarttan bir şey alalım. Orada değilmiş. Pro'da mı var? Şöyle güzel bir şalter var. Ha, şu iyi. Şöyle bir şalter alalım. Bunun adı Switch Rocker. Fare üzerinde bekletelim. İsmini de name özelliğini oraya çekti. Bir Switch Rocker çekelim. Ben bu butonu tıklayınca L E D'im yaksın sönsün istiyorum. Amacım bu. Amacım bu. Timer'ımız çalışıyor mu? Bir de ona bakıyorum. Ha, timer çalışmıyormuş. Timer'ı e, refresh kısmını sadece. Bunu çalıştırmanız lazım. Unutmayın. Kodumuzu yazalım. Uniquery bir refresh kopyala yapıştır ikiye çevir. Tamam. Çalıştır. Evet. Güzel. Bu arada şunu butonu bir test edelim. Şöyle olacak.
Bunu yaptığımda L E D'i yakıp söndürmem lazım. Hangi L E D'i yakıp söndürmem lazım? Fareyi nereye tıklamışsanız o L E D yanıp söner. Unutmayın. Kapatalım. Kodumuza geçelim. Hangi olayda? Yine change olayı iyi. Bunun adı ne? Switch Rocker bir. Active, true, false. Güzel. İşte bu özelliği kullanabilirim. True ise bir göndeririz. False ise sıfır göndeririz. Nereye? Veri tabanını düzeltme modunda açacağız. Bunu unutmayın. Yine aynısı. Gidelim change olayına. Önce durumunu kontrol edelim. I S V kontrol boşluk rocker. Active. Then. Şöyle sayfayı biraz genişleteyim. Enter. <clears throat> Yani butona basarsa bir diyeceğim. Nerede? Uniquery bir. Edit modunda açıyorum. Ve post ile kaydediyorum. Bunu begin end arasında yapıyorum. Heh. Yani butona basmışsa şu komutu gönder diyorum. Bu komut ne iş yapacaktı arkadaşlar? Şimdi şeyi hatırlayın. Navigate'i hatırlayın. Navigate'de ne yapmıştık? Nokta field by name parametre. Önce parametre alt tire bir as string eşittir tırnak içerisinde bir. bir. İkincisi şeye daha ihtiyacımız var değil mi? Ney? Durum. Durumu ne olacak? Evet olacak. İşte bitti. Şu andan itibaren internet üzerinden sanki internet üzerinden Tiva'ya emir gidiyor. Ya da mobil üzerinden. Tam olarak bu sintaksları kullanacağız orada da. Bu kodu hem web sitesine hem de mobile kopyalayıp yapıştıracağız. Bu kadar. Aynı kod. Bu haliyle bir yakalım. Hangisini yakacağım? Şunu yakacağım. Önce fareyle bunun üzerine geliyorsunuz. Arkadaşlar onun üzerine gelince otomatik olarak sen hangi lambayı seçeceğini, L E D'i seçeceğini burada karar vermiş oluyorsun. Şu.
Bakın durumunu tekrar ne yaptı? Evet, gözüktü gitti. Çünkü server ya da robot işini yaptı. Ancak bizde bir kaldı. Ha, başka bir adam bunu çalıştırmış da olabilir. Parametre bu işi de çözüyor. Bu lamba açık kalmış. Manası da buradan çıkıyor. Hangi lambalar açık kalmış bunu buradan görüyorsunuz zaten. Ve sensörlerimiz uzaktaki yere sürekli güncelliyor. Bakın komport yok artık. Kapatıyorum. Şurayı olduğu gibi kopyalıyorum. Switch rocker hariç. Else küçük harf begin end. Şuradaki dördünü olduğu gibi kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Sadece şurayı sıfır yapıyorum. Else demek ne demek? Aktif değilse. Çalıştır. Şimdi yaktı. Bakın evet gözüktü. Şimdi söndürüyorum. Söndü. Başka ledleri yakıyorum. Başkasını yakıyorum. Başkasını yakıyorum. Söndürüyorum. Bunu tekrar söndürüyorum. Pratiklik olma adına iki tane de kullanabilirsiniz. Aç kapa. Artık bu sizin kodlamanıza bağlı. İki buton kullanıyorsanız sadece şunu bir butona, şunu da diğer butona yazmanız yeterli. Tek bir bileşen kullanıyorsanız bu mantıkla atayabilirsin. Sonraki işin o senin. Önce şu fonksiyon bir çalışsın. Her şey mümkün. Ama cep telefonlarında da klavye yok. Daima web ve mobile'ı düşünün. Arkadaşlar gelecek artık mobile. Unutmayın. Bu yüzden mümkün olduğunca e, onun kurallarına uygun e, yönetim tarzları belirleyin kendinize. Eskiden öyleydi. Evet. Böylece desktop client'ı yönetim kısmını bitirmiş olduk. Şimdi bir de sensörden bilgi çekelim. Zaten hazır. Bundan sonrasını az çok keşfettiniz galiba. Instrument Lab'dan bir segment gauge getireyim. Bunun properties'ine gideyim. Precision duyarlılığını sıfır. Sign eksi artı işaretini de yok edeyim. Ondan sonra ee, Yine segmentten, segment neredeymiş? Şurada. Bunun glow'unu da yok edeyim. Biraz net bir şey gözüksün. Bu da tamam. Dijitlerin kısımlarını buradan ondalık kısımlarında bakın nokta kısmını da yok edelim. Efendim. E, buraları böyle oynaya oynaya renklerini vesairesini kontrol edebilirsiniz. İnaktif renk. Evet, bunları da buraya koymuşlar. Tamam. Bu kadar bilgi bize yeter. Segment gauge bir. Amacım ne? Bundan bir tane daha kopyalamak. Sıcaklık ve nemi bu ikisini de göstermek istiyorum. Bunu göstereceğim en güzel yer neresi? Timer'ın içi. Hangisini? Sıcaklık ve nem. Query ikideki. Hemence oraya geçiyorum. Bunun adı neymiş? Fare üzerinde bekletiyorum. Segment gauge bir. Segment gauge iki. Güzel. I, L, S, Ctrl Enter. Bunun nesi? Value'suna neyi atayacağım? Uniquery ikinin field by name, field by name. Eğer bu özellik çıkmıyorsa şöyle de yapabilirsiniz. Burayı kesersiniz. Şurada bunu göstermesini sağlatabilirsiniz. Buraya da sıcaklık yazıp as float diyebilirsiniz artık. Tip dönüşümünü buradan da yaptırabilirsiniz hemence. Sonra burayı komple kesersiniz. Artık buraya atayabilirsiniz. Noktalı virgül. Bundan bir tane daha kopyalayalım. Yapıştır. K H iki. Şuraya gelip nem demem yeterli. Bitti. Çalıştıralım. yirmi sekiz ve otuz üçü sürekli burada görüyorum. Arkadaşlar dikkat edin. Tekrar söylüyorum. Client daima uzaktaki, başka şehirdeki, başka ildeki bir yerde, başka bir yerdeki sıcaklığını göstermek demektir. Kapatalım. <clears throat> Biraz daha analog gösterge yapalım. Bunun için e, Delphi'nin standart kategorisinden bir buton çekelim. Klasik, artık öyle bir buton çekebiliriz. Buraya da caption'ına da diyelim ki analog, baş harfini büyük yazalım. Analog gösterge.
Bunu biraz şöyle gösterelim. Yani amacım şu. Bu butonu tıklayınca başka bir forma gitsin. Orada analog gösterge yapayım ben kocaman şöyle bir tane. Orada benim datamı göstersin istiyorum. Tamam diyoruz. Şu buton New Items. Hemen hemen her programlama dilinde yeni form üreteceğiniz zaman böyle bir şey vardır. Evet. New Form şu işte. Okey. Bunu kaydediyorum. Bakın ikinci ünitem daha yeni geldi. İkinci forma daha yeni yapmaya başladım. Buraya ne yapacağım ben? Instrument Lab'dan bir Angular Gauge getireceğim. Şöyle kocamana bir şey olsun. Hatta bunu Align'dan Client diyelim. Her tarafa otomatik kaplasın. Güzel. Bunun Angular Gauge kısmını e, caption özelliğini önce bunu seçtim. Caption özelliğinden text'ine geldim. Ne diyelim? Üst kat basınç olsun. Yani o andaki projemde herkesin üst katın ne olduğunu biliyor. Orada bir tane basınç sensörü var. Onu da biliyor. O basınç sensörü T I V A ile okumuş, veri tabanına aktarmış. A D C bire biz de veri tabanıyla atamışız. Biz bu A D C biri okumak istiyorum. Nerede? Form ikideki bunun adı neymiş? I L Angular Gauge bir in value değerini. Bunun skalası yüzde bitmiş. Ben buna biraz skala ekleyeyim. Skalaya geldim. Max Max nerede? Burada. Kaç olsun? dört bin doksan beşti. dört bin yüz olsun. dört bin yüzdeki bu adım sayısını ne yapabilirsiniz? Şuradaki ee, değil skalada mı? Bunu da göremedim burada. Anca bir daha bakayım. Burada da göremedim. Neyse. Amacım şuydu. Yani iki bin elli, iki bin dört yüz altmış değil de iki bin, iki bin beş yüz, üç bin, üç bin beş yüz gibi gitsin istiyordum. O ya range'daydı. Burada var mı bir bakayım. Burada yokmuş. Scale'de var mı? Precision. Ha, minor tick count.
Ha değil, Major'da. Ha, Major'daymış, tamam. Major tekil on bir tane. Bunu on dört tane üret dediğimde sayı değişik oldu. on beş yaptım, on altı yaptım, on yaptım, dokuz yaptım, sekiz, yedi, beş. Yani bu şekilde şeylerle oynayabilirsiniz. dört bin yüzü olması adına dört bin beş yüz dediğinizde evet, bu biraz daha yani standarda benzeyen bir şey oldu. Bunu yaptıktan sonra kaydediyorum. Bu sefer form bire tekrar dönüyorum. Bakın arkadaşlar, şurada unit bir yazıyor. Burada unit iki iyi gözükmüyor. Bu iyi bir şey değil. Yani şurada yolun tam gözük, gözükmemesi lazım. Şunun gibi olması lazım. O zaman problem var. Ne yapacaksınız? Projenize ekleyeceksiniz bu dosyayı. Onun sebebi ne? Server'a eklemişim. Bu da olmadı. Heh. Aynı klasör içerisinde olması lazım. Biz yanlış yere ekledik bunu. Yani şu dosya olmadı. Bunun çözümü nedir? File, Save As, Desktop. Bu desktop projesi çünkü. Kaydet. Heh. Şimdi bakın yol gözüktü. Şey gözükmedi artık. Şimdi normal proje oldu. Bazen ben arkadaşlarınıza bakıyorum. Bu proje olmamış diyorum. Ya hocam çalışıyor şu bu. Ya da şunlar değişiklikler yapıyorum gözükmüyor diyor. Ben bakıyorum hocam senin projen olmamış diyor. O tamam diyor. Her şeyi uyguladım diyor. Doğru. Ama farklı yere kaydetmiş. Bu yüzden geriye gidip Unit ikileri oradan silmeniz lazım. Server'dan. O desktop'ta gözükmesi lazım. Heh, burada. Şimdi doğru oldu. Çalıştıralım bu haliyle. Evet. Şimdi bu butona basınca ne dedik? Angular gauge'ı göstersin. Analog göstergeye gitsin. Bunu çift tıklıyorum. Alt F on bir tuşu. Bunu not alın. Alt F on bir tuşuyla başka formu şu andaki forma dahil ediyorsunuz. Include yapma Delphi'de böyle. Alt F on bir diyorsunuz. Enter'a basıyorum. Bitti. Bu kadar. Yani diyez include tırnak aç bilmem yazıyorduk ya C dilinde. Ya da Basic'te import ya da ne var onun yerine başka?
Yok yok. Ama onu tanıtılması lazım önce. Yani bir kütüphaneye tanıtılması lazımdı. Bunun yolu bu. Bundan sonra ismi yazmanız yeterli. Form iki nokta show, o formu göster, bitti. Kopyala, çalıştır. Evet. İkinci formu gösterir. Kapattığınızda birinci forma geri gelirsiniz. Sanki ana menüye gel gibi bir şey oldu. Şimdi de timer'ın içerisine girelim. İkinci formdaki Angular Gauge'a heh, böyle yazarsınız o zaman. İ L Angular Gauge'ın value'suna kopyala, yapıştır. Ne olsun? A D C bir. Heh. A D C birde basınç sensöründen gelen bilgi vardı. Biz onun sensörünü oraya bağlamıştık Tiva'da. Ve server programımız, robot programımız onu okudu, veri tabanına kaydetti. Ve ben bunu üç yüz milisaniye içerisinde güncelledim. Angular Gauge'ımda görmek istiyorum. Bakın ibre kıpramaya başladı. Elimden biraz sinyal vereyim pinlere. Benim elimdeki aldığı sinyalleri okuyor şu an. Halbuki bunu pull-up direnciyle bir N T C'ye bağlasaydınız ya da basınç sensörüne ya da P T C gibi büyük sanayi tipi bir şeye bağlasaydınız bunları direkt bu şekilde gösterirdi. Daha da büyük göstermek istiyorsanız daha da büyük gösteririz. Evet. Böylece client programımız ya da SCADA diye tabir edeceğimiz yazılımımız bitmiş oldu.